Zambiya'nın Ankara Büyükelçisi Joseph Chilengi, Zambiya ekonomisinde son yıllarda Çin ve Hindistan gibi güçlü ekonomilerin yoğun etkinliği söz konusu. Türkiye'yi bir ekonomik güç olarak Zambiya'ya davet ediyoruz. Türk özel sektörünün gücünü ülkemizde görmek isteriz açıklamasında bulundu. Chilengi, Zambiya olarak Doğu Akdeniz meselesinde Türkiye'yi desteklediklerini belirterek bu kapsamda bölgede diyaloğun önemine vurgu yaptı. İki ülke arasında serbest ticareti sağlayacak anlaşmaları imzalamak istediklerini belirten Chilengi, ayrıca Zambiya Cumhuriyeti'nin dış ticarette Türk lirası kullanmaya hazır olduğunu belirtti. Bu gelişme Türk ekonomisinin gelişeceğini bizlere gösteriyor. Bu sadece bir başlangıç, devamı da gelebilir. Ülkeler doların gücünü biliyorlar ama dolara güvenmiyorlar. Çünkü doların sahipleri ülke ekonomilerini çökertebiliyor. Benim bu açıklamadan anladığıma göre Zambiya sadece Türkiye ile olan ticarette değil, tüm dış ticarette Türk lirası kullanmak istiyor. Eğer açıklamaların tamamına ulaşmak istiyorsanız Google'dan aratabilirsiniz. Zaten her sitede karşınıza çıkar. Hatırlarsınız belki, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı operasyonlarında teröristlerden alınan bölgelere yerleştirilen halk da Türk lirası kullanmaya başlamıştı. ABD'nin önde gelen gazetelerinden Wall Street Journal, Suriye'nin kuzeyinde Türk lirası kullanımının Suriye pound'unu geçtiğini yazarak bölgede yaşayan birçok insanın ekmek alırken, benzin doldururken ya da gündelik yaşamındaki diğer harcamalarını yaparken Türk lirası kullanmaya başladığını yazdı. Gazete birçok işletmenin Türk lirasına geçiş yaptığını yazarken gazeteye konuşan İdlib'de yaşayan yazılım mühendisi Malek Torbuş, "Yemek yediğim restoranda Türk lirası kabul ettiklerini görünce şok oldum" dedi. Tarboş, "Türk lirasının artık kalıcı olarak değiştirildiğini görüyorum. Suriye poundu artık eskisi gibi geri dönemez" ifadesini kullandı. Ankara yönetiminin Suriye'de kontrol altına aldığı bölgelerde Türk lirasını piyasaya sürmesinin Suriye'nin ekonomik belirsizliğinden yararlanmak olduğunu öne süren Wall Street Journal gazetesi, hükümetle yakın olan düşünce kuruluşu SETA yetkilileriyle de konuştu. SETA'da görevli Ömer Kızılcık, Ankara Türk liralarını İdlib'e ve Suriye'nin kuzeyindeki diğer bölgelere geçen ay gönderdi. Türk lirası döviz bürolarına ve postanelere gönderildi. Suriyeliler Suriye poundu ve bazen de ABD dolarını Türk lirasına değiştirmeye başladılar dedi. Nurullah Gür'ün Türk ekonomisinin nasıl gelişeceğini anlattığı bir yazıyı sizlere aktarmak istiyorum. Başta ABD olmak üzere batılı gelişmiş ülkeler küresel finans krizinin yaralarını sarmak ve küresel ekonominin ağırlık merkezinin doğuya kaymasını engellemek için liberal ekonomi anlayışından sapan uygulamalara başvuruyor.
Gümrük tarifeleri gibi dış ticari engelleyici uygulamalar, yaptırımlar, teknoloji savaşları son yıllarda küresel ekonominin en kritik gündem maddeleri haline geldi. Küreselleşme, tür liberal bir yapıdan daha kontrollü ve korumacı bir yapıya doğru şekil değiştiriyor. Ülkeler böyle dönemlerde korumacı önlemlerden daha az yara almak ve hatta ekonomik güçlerini arttırmak için birbirlerine olan bağımlılıklarını azaltmaya çalışırlar. Türkiye'nin de ekonomi stratejilerini ve politikalarını dünyadaki bu değişim rüzgarını hesaba katarak yeniden şekillendirmesi önem arz ediyor. Türkiye ekonomisi üç alanda dışarıya aşırı bağımlıdır: Teknoloji, sermaye ve enerji. Bu üç alandaki bağımlılığımızı azaltmadan hem orta gelir tuzağını aşmamız hem de son yıllarda artan dış şoklara karşı direncimizi daha fazla arttırmamız çok kolay değil. Yüksek teknolojili ara mallarından dışarıya bağımlı olmamız, cari açık ve ekonomik büyümeyi olumsuz etkiliyor. Gelişmiş ülkelerden gelen teknoloji transferi, Türkiye gibi yükselen piyasaların gelişimi için önemli olmakla birlikte tek başına yeterli değildir. Zaten son yıllarda yerli üretime daha fazla önem veren batılı ülkeler, teknoloji transferi konusunda eskisi kadar istekli değiller. Çinli şirketlerin başına gelenler ortada. Böylesi bir dönemde savunma sanayi, ilaç, otomobil, yenilenebilir enerji ve makine gibi kritik sektörlerde kendi teknolojilerimizi geliştirmemiz her zamankinden daha fazla önem taşıyor. İçinde yaşadığımız coğrafyanın jeopolitik açıdan zorlukları da gereksinimi artırıyor. Yatırımları finanse etmeden yabancı sermayeye olan bağımlılığımız, gelişmiş ülkelerin merkez bankalarının faiz kararlarının yanı sıra küresel piyasalardaki belirsizliklere karşı aşırı duyarlı olmamıza neden oluyor. Bunun bir yansıması olarak bazı zamanlarda yabancı yatırımcıyı ürkütmemek için para politikasını kurda gelişmelere göre şekillendirmek durumunda kalıyoruz. Para politikasının gevşetilerek ekonomik aktiviteyi desteklemesi gerektiği durumunda tam tersine faizleri yükseltiyoruz. Tasarrufu artırmak ve mevcut tasarrufun yastık altından ve yabancı ülkelerden çıkıp kendi finans sistemimize yönelmesini sağlamak için finansal enstrümanları çeşitlendirmemiz ve piyasaların düzgün işlemesini sağlayıcı düzenlemeleri hayata geçirmemiz gerekiyor. Türkiye enerji ithalatı hesaplardan çıkarıldığında cari fazla veren bir duruma geliyor. Tek başına bu gerçek bile enerjideki dışa bağımlılığı azaltmanın Türkiye için ne derece kritik öneme sahip olduğunu gözler önüne seriyor. Bir taraftan doğal gaza yönelik arama ve geçiş güzergahı olma çalışmalarını sonuna kadar sürdürürken, bir taraftan da küresel iklim değişikliğini göz önünde bulundurarak rüzgar, güneş, jeotermal ve hidroelektrik gibi yenilenebilir enerji kaynaklarına ve nükleer enerjiye yönelik yatırımları hızlandırmamız ve çeşitlendirmemiz gerekiyor. Yenilenebilir enerjide sadece araç ve gereçleri ithal edip enerji üreten değil, bu alanın teknolojilerini de üretebilen duruma gelmeliyiz. Teknoloji, sermaye ve enerjideki dışa bağımlılığımızı azaltmaya yönelik son yıllarda bazı tohumlar ekildi.
Bu hamlelerin meyvesini toplamak ve daha fazlasını yapmak için uzun vadeli stratejilere ve politikalara ihtiyacımız var. Bunun için de istikrarlı bir yapı ve sabır gerekiyor. Milli enerjiyle ilgili tarihi bir ayı geride bıraktık. Doğalgaz ve güneş enerjisinde güzel gelişmeler var. Ülkemiz için hayırlı olsun. Türkiye son yıllarda milli enerji alanında güçlü bir atılım başlattı. Yenilenebilir enerjiden nükleere, doğalgazdan petrole kadar çok boyutlu bir enerji politikası sürdürüyoruz. Zorlu bir süreç. Doğu Akdeniz'de verilen mücadele ortada. Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz rezervi bu emeklerin meyvesini toplamaya başladığımızın bir göstergesi. 320 milyar metreküplük doğalgaz rezervi Türkiye'nin bugüne kadar yaptığı keşiflerin en büyüğü. Bu daha başlangıç. Farklı noktalarda ve derinliklerde daha büyük rezervlerin bulunması sürpriz olmayacak. İşin sevindirici ve umut verici kısmı bu keşfi kendi gemimiz ve beşeri sermayemizle gerçekleştirmiş olmamız. Daha büyük keşifler için aramaya devam edeceğiz. Bu keşif bizim için önemli bir deneyimdi. Bu deneyim yeni keşiflerin bulunmasına yardımcı olacaktır. Bu işe emek veren mühendislerimizin, teknisyenlerimizin ve bürokratlarımızın motivasyonu da bu keşif sayesinde artmış oldu. Peki enerjide bu ve benzeri müjdeli haberlerin gelmesinin bize ne faydası olacak? Enerjide dışa bağımlılığın azalması vatandaşın cebine pozitif yansıyacak. Geçtiğimiz yıl hane başına ortalama 1700 lira doğalgaz faturası ödemişiz. Kendi doğalgazımıza erişmemiz sayesinde ilerleyen yıllarda vatandaşın doğalgaz harcamaları azalacak. Sanayimiz için enerji maliyetleri düşecek. Reel sektörümüz daha rekabetçi hale gelecek. Enerji yatırımları önümüzdeki yıllarda çarpan etkisiyle ekonomik büyümeye pozitif katkı sağlayacak. Milli enerjideki yatırımlar binlerce yeni istihdam kapısını açacak. Bu keşif jeopolitik meselelerde Rusya, İran ve Yunanistan'a karşı elimizi güçlendirecek. Bunlar bugünden yarına olacak şeyler değil. Bu rezervi çıkartmak ve daha büyük sahalar keşfetmek biraz zaman alacak. Ama sonunda ekonomimizin yumuşak karnı olan cari açıktan kurtulma noktasında kritik bir adım atmış olacağız. Ortalama 40 milyar dolara yaklaşan yıllık enerji ithalatını bıraktığımızda Türkiye zaten cari fazla veriyor. Enerjide dışa bağımlılığımızı azaltmaya yönelik her girişim cari fazlaya dönme şansımızı arttıracak. Sadece doğalgaz ve petrol gibi fosil yakıtlara bel bağlayamayız. Sonuçta bu kaynaklar sınırlı. Tabii bir de işin çevre boyutu var. Türkiye bu durumun bilincinde. Bir taraftan da güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının ağırlığını arttırıyoruz. Malumunuz Türkiye'nin ilk entegre güneş paneli üretim fabrikası bu hafta açıldı. Bu yatırım Avrupa ve Orta Doğu'daki tek entegre güneş paneli tesisi olma özelliği taşıyor. Ham maddeyi koyup yüksek teknoloji nihai ürünü tek bir çatı altında üretebileceğimiz bir fabrika.
Son yıllarda güneş enerjisine ciddi yatırımlar yaptık. Ancak güneş enerjisi üretiminin teknoloji bacağında dışarıya bağımlıydık. İşin katma değer ve ihracat anlamında kaymağını Almanya ve Çin yiyordu. Bu fabrikayla birlikte yüksek teknoloji açığını azaltmaya yönelik çok yerinde bir hamle yaptık. Güneş enerjisi böylece büyüme ve istihdama daha fazla katkı sağlayacak. İklim değişikliği ve ormansızlaşma gibi küresel çevre problemlerinden dolayı ekonomik gelişmeyi sürdürülebilir kılmanın yolu yeşil büyümeden geçiyor. AB yeşil büyüme projelerine ciddi teşvikler veriyor. Çin, yeşil teknoloji gelişiminde hızlı bir ivme yakaladı. Türkiye'nin de bu alana çok gecikmeden yönelmesi sevindirici. Çevreyi koruyarak büyümeyi yakalayabilmek hem bizim hem de gelecek nesiller için oldukça hayati. Eskiden çevreyi kirletme pahasına ekonomik büyüme arttırılmaya çalışıldı. Bunun sürdürülemez olduğunu dünya geç de olsa anladı. Şimdi çevre dostu yeşil teknolojiler büyümenin anahtarı haline geldi. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.